Aleykümselam. İyiyim, Allah'a razı olsun. Estağfurullah, ne demek?
Memur-Sen Isparta İl Temsilcisi Selami Kılınç ve Memur Sen'e bağlı sendikaların başkanları, Isparta Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen'i ziyaret etti.
Hoş geldiniz. Hanımefendi hoş geldiniz. Aleykümselam. Allah razı olsun. Buyurun. Allah razı olsun.
Başkan Başdeğirmen'in bugüne kadar yaptığı çalışmaların Memur-Sen ve üyeleri tarafından takdirle karşılandığını ifade eden Memur-Sen Isparta İl Temsilcisi Kılınç, şehrimizde pandemi gibi sorunlu bir döneme rağmen güzel hizmetler yaptınız dedi.
Öncelikle e, çıkmış olduğunuz bu yolda sizlere başarı ve muvaffakiyetler diliyoruz. Şimdiye kadar yapmış olduğunuz çalışmalar Memur-Sen ve üyeleri tarafından takdirle takip ediliyor. Ee, özellikle ilimizde yapmış olduğunuz çalışmalar, kronik sorunlarına getirdiğiniz çözümler, daha geniş imkanlarla e, yapılmayan hizmetleri daha sıkıntılı bir süreç yaşamanıza rağmen daha fazlasını yaptınız. E, bundan dolayı biz teşekkür ediyoruz üyelerimiz adına. Ee, özellikle sivil toplum örgütlerine de ciddi anlamda desteklerde bulunuyorsunuz. Biz de e, Memur-Sen olarak sizlerin desteğini hep arkamızda hissettik. Bundan dolayı teşekkür ediyoruz. Yaptığımız projelerde, çalışmalarda hep yanımızdaydınız. Özellikle deprem e, felaketi, asrın afeti yaşandıktan sonra Isparta Belediyesi olarak gösterdiğiniz e, bu insanüstü e, gayret e, ve fedakarlığa bizzat biz şahidiz. Özellikle sivil toplum örgütlerine e, şevklendirecek, onları harekete getirecek e, liderlik e, vazifesini de bir hakkın yerine getirdiniz, öncü oldunuz. Bundan dolayı da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Bir Bilenle Bilge Nesil projesi kapsamında çalışmalar yaptıklarını, Isparta Belediyesi'nin de projeye destek verdiğini belirten Kılınç, yeni dönemde Başkan Başdeğirmen'in önceki dönemin üzerine koyarak daha da güzel hizmetler yapacağından emin olduklarını vurguladı.
E, arta kalan zamanlarda yerelde de eğitime katkı sunacak çalışmalar içerisindeyiz. Bunlardan bir tanesi de özellikle Bir Bilenle Bilge Nesil projesi kapsamında yaptığımız çalışmalar. Daha önceki ziyaretimizde sağ olun siz de projemize ortak oldunuz, destek oldunuz kitap noktasında. Bu sene yedi ilçemizle beraber ilimiz merkezinde e, Mirya Kafolona'da atıfta bulunarak bin yüz yetmiş altı öğrencimize bu projeyi uyguluyoruz. kırk üç tane rehber öğretmenimiz e, bunlara nezaret ediyor, eşlik ediyor.
Bununla ilgili birinci kitabımızı öğrencilerimiz bitirdiler. on altı Şubat'ta da yazar okur buluşması yapacağız. İ T K M Gül Salonu'nda. Sağ olun bu konuda sizin desteğinizle. Gene ondan sonra Çanakkale ile ilgili Çanakkale kitabını okutacağız öğrencilerimize. on dokuz Mart'ta da Çanakkale ile ilgili Şehitler Diyarı Çanakkale isimli bir tiyatro gösterisi öğrencilerimize ve Isparta halkımıza açık bir programımız olacak. Şimdiden programımıza da sizleri davet ediyoruz. Belediyemizin bu konuda desteğiyle bunları da yapıyoruz. Ayrıca bu konuda da teşekkür ediyoruz. Biz sizlerin çalışmalarınızı başta da söyledim, takdirle karşıladık. Dolayısıyla çıkacağınız yolda da bunların üzerine koyarak daha güzel hizmetler yapacağınızdan eminiz. Tekrar çıktığınız yolda başarı ve muvaffakiyetler diliyorum başkanım.
Memur-Sen'e bağlı sendikaların başkanları da tek tek söz alarak görüşlerini belirttiler. Başkan Başdeğirmen'e tam destek verdiler.
Hem sağlık sektöründe yapmış olduğunuz hem de belediyede yapmış olduğunuz öncülüklerle ilgili sizlere teşekkür etmek istiyorum. iki bin on sekiz yılında Isparta'da ticaret insanı, iş insanı olan bir Şükrü Başdeğirmen ve Ticaret Odası Başkanı olan bir Şükrü Başdeğirmen Isparta Belediye Başkanlığı'na aday oldu. Bu süreçte bütün şehrin algısı ve düşüncesi nasıl olacağı yönündeydi. Mevcut on yıllık bir belediye başkanlığı yapmış bir isminden zafer elde ederek bu seçimden çıktınız ve bu beş yıllık süreçte pandemiye denk gelmesine rağmen kısıtlı bir süre itibarında da insanlar yolda yürürken hep şunu gördü. Omuzlarına dokunan bir el kafalarını çevirdiğinde yanında Şükrü Başdeğirmen. Yolda yürürken yanında düşen bir gölge, gölgenin <laughs> yönüne baktığında gördüğü isim Şükrü Başdeğirmen oldu. Bizler Memur-Sen Teşkilatı olarak ve bireysel anlamda şunu açık yürekli söyleyebilirim. Isparta sevdalısı bir ismi desteklemek için buradayız. Bizler de Isparta sevdalısı bir bireyleriz. Hem temsil ettiğimiz kişiler hem makamlar adına bu bağlamda çalışmalarımızı yürütüp bu şehri sevmiş olduğumuz bu şehri daha öne taşıyacak ismi desteklemeye devam edeceğiz inşallah. Geçenlerde bir cenazemiz oldu. Hastamızın kaza olayında birebir ilgilendiniz. Sonrasında kendi acınızı unutup Isparta milletinin acısıyla dertlendiniz. Bu anlamda çalışmalar yürüttünüz, cenazemize katıldınız. Hem bizler biliyoruz hem Isparta halkı şunu biliyor. Hem en güzel günlerinde hem en hüzünlü günlerinde Isparta Belediyesi ve Şükrü Başdeğirmen olarak sizin yanınızda olduğumuzu biliyoruz. İnşallah sizinle beraber bu şehir belediyelik anlamında üst seviyelere çıkmaya devam edecektir. Ben kendi adıma ve Isparta halkına size teşekkür ediyorum yapmış olduğunuz belediyelikten dolayı. Tekrar kazanacağınıza canı gönülden inanıyorum ve bu bağlamda da inşallah bizler de elimizden geleni yapacağız.
E, malumunuz belediyede çalışan memur personelimize sosyal denge tazminatı ödemesiyle ilgili bir e, sözleşme sürecimiz geçmişti. Sözleşmemizi imzaladık. Bununla ilgili pek çok arkadaşımızın memnuniyet duyduğunu e, burada ifade etmek isterim. Sizin bugüne kadar yapmış olduğunuz çalışmalardan dolayı Siyasi düşüncesinden bağımsız olarak da ilimizde yoğun bir teveccühle karşılaştığınızı, insanların size teveccüh duyduğunu da burada bir kez daha ifade etmek istiyorum. Yaşamış olduğumuz pandemi sürecine rağmen her ne kadar görev süreniz beş yıl olsa da hizmetleri her halükarda devam etmek zorundaydı ve siz bunu insanları mağdur etmeden karşıladınız. Bu manada size teşekkür ediyorum. Onun arkasından geçtiğimiz yıl bin yılın felaketinden daha acı, bin yıldan daha e, uzun bir süredir e, cennet vatanımızda yaşamadığımız bir felaketi yaşadık. Belediye hizmetlerinin o bölgede devam etmesi için siz de itfaiyeci kardeşlerimizi, zabıta kardeşlerimizi, temizlik görevlisi kardeşlerimizi bölgeye, bölge insanının, kardeşlerimizin e, mağduriyetini gidermek adına gönderdiniz. E, buna rağmen ilimizdeki hizmetlerinize devam ettiniz. Tüm bu güçlüklere rağmen yapmış olduğunuz hizmetler neticesinde büyük bir teveccühle karşılaştığınızı tekraren söylemek isterim. Rabbim çalışmalarınızda kolaylıklar nasip etsin. Seçim sürecinde de başarılar nasip etsin inşallah.
beş yıllık bir karne. Gerçekten benim gördüğüm, edindiğim intiba sizin ve ekibinizin, başkan yardımcılarımız da dahil buna, çalışma belediyeciliğinin dışında gönül belediyeciliğinin de had safhada olduğunu gördüm. Bu da insanların gönlüne dokunmanın gerçekten ne kadar önemli ve ehemmiyetli olduğunu, sağ partisi, sol partisi, X, Y hiç fark etmiyor. İnsanlar sizin yaptığınız hizmetleri had safhada konuşuyor. Şu zamana kadar ki yaptıklarınız, bundan sonra da yapacaklarınız için gerçekten hem noter hem tasdik e, ve hem teminatı oldu. E, bu anlamda da gerçekten iyi bir teveccüh var.
Daha önce kaç dönem, kaç başkanın başını yedi burası. doksan dörtten beri devam eden bir sıkıntıydı. Yaptı, ötekiler niye yapmadı gibi cümleler konuşuluyor. Ben şundan eminim ki yapmak çok kolay değildi. Mutlaka riskler altına girdiniz. Yani belli sıkıntıların altına imza atmak gerekiyordu. Siz bunu göğüslediniz. Ben onu gördüm. Yani yoksa burası yaklaşık elli beş bin metrekare alan bir mezberelikti. Ama geldiğiniz en kısa sürede işte merkezi hükümetle yerel hükümetin birlikte olmasının faydası bu.
Esnafın yüzü güldü.
Tabii. Çok faydası oldu.
Garibanın, gurabanın yanındasınız. Allah razı olsun. İnşallah sizi yeniden tekrar e, burada görmekten biz gurur duyacağız. Allah yardımcınız olsun. Bizim üzerimize düşen ne varsa da her dakika, her saniye, gece gündüz emrinizdeyiz inşallah.
Özellikle Ulu Cami, Mimar Sinan Camisi, Kavaklı Cami, Yedi Şehitler Camisi, Hayırlar Camisi, Küçük Selimiye ve bunların içinde en önemlisi Anadolu Mahallesi'nde bulunan bir cami. Arkadaşlarımız gördü mü bilmiyorum. Mükemmel olmuş. Sizlere özellikle sendika adıma, arkadaşlarıma adıma teşekkür ediyorum. Camilerden ziyade tuvaletler. Kavaklı Camii'nin tuvalet maşallah tertemiz. Bir de ücretsiz. Eskiden bir, hem ücretliydi hem pisti.
Hangisine teşekkür ederim bilmiyorum ki.
Memur-Sen ve bağlı sendika temsilcileriyle Isparta'da çok güzel hizmetler yaptıklarını söyleyen Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen, Isparta'ya hizmet etmenin herkesin boynunun borcu olduğu bilinciyle davrandıklarına değindi.
Şeref verdiniz. Sizlerle beraber Isparta'mızda uzun zamandır çok güzel hizmetler yaptık. Yani Isparta'ya hizmet etmek hepimizin boynunun borcu olduğu bilincindeyiz. Yani burada baktığımız zaman öyle güzel bir grup olmuşuz ki bu bizim için çok değerli, çok önemli. Bu değeri iyi bir şekilde Isparta'mıza kullandırabilmek önemli. Bu uyum her zaman denk gelmez. Bu birlik beraberlik her zaman denk gelmez. Ama görüyorum ki gerçekten şu beraberlik şehrimize çok büyük bir hizmet getirecektir. Sizlerin vermiş olduğu kıymetin bizler de farkındayız. Isparta'daki Memur-Sen olarak her birimdeki her türlü çalışmalarınız bizleri son derece memnun etmektedir. E, tabii ki burada belediye olarak bizlere ne vazife düşüyor? Sizlerle birlik beraberlik içerisinde olmak, sizlerle uyum içerisinde çalışabilmek, sizlerin ihtiyaçlarında bize düşen bir vazife varsa görebilmek. E, tabii ki belediyemizin kültür merkezindeki salonlar, onlar da sizin her zaman emrinde. O yapmış olduğunuz etkinlikler, çalışmalar, bizler bu konuda sizlerin yanındayız. Daha güzel hizmetleri önümüzdeki dönemde yapmayı Rabbim bizlere nasip etsin. Bu hizmetlerin devam etmesi yönünde de bizim de sizlerden bu yönde talebimizdir. Yani ben burada hepinize de ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Şu anlattığınız çalışmalar öyle kolay şeyler değil. Birçok projeler yaptınız. O projelerin yanında bizler olduk, başka birimler oldu. Ama o projeler hepsi yerli yerinde uygulandı. Gençlerimizin önünü açtık. Onlara eğitimler verdik. Vatandaşlarımıza da çok eğitimlerle beraber güzel şeyler yaptık. Mesela önümüzdeki günlerde ücretsiz öğretmenleri bizden olmak şartıyla hiçbir lira para ödemeden bizimle beraber çalışmak isteyen kişileri K P S S'ye hazırlıyoruz. Bu kültür merkezimizdeki salonlarımızda yapıyoruz. Şu anda bu masada, bu salonda olan tüm arkadaşlarımızın konularına yardımcı olacak her türlü işin içerisindeyiz. Bundan sonraki görevlendirmelerde, işlerde, bizimize düşen vazifelerde sizlerin yanındayız. Ben tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ziyaretin sonunda Başkan Başdeğirmen'le Memur-Sen Isparta İl Temsilcisi Kılınç arasında öğrencilerin gelişimine katkı sunacak kurslarla ilgili işbirliği protokolü imzalandı.
Belediyemizin yapmış olduğu desteklere Memur-Sen ailesi olarak şahidiz.
Evet.
Belediyemiz de bu projelerimize şimdiye kadar destek oldu. iki bin yirmi dört yılı için e, özellikle e, öğrencilerimizin kitapla buluşması, okuma alışkanlığı kazanması, kültürel geziler, değişik e, öğrencilerimizin gelişimine katkı sunacak kurslar içeren belediyemizle bizim insan kaynaklarımızı, öğrencilerimize yönelik kullanacağımız bir protokol. Kırmadınız, kabul ettiniz. İnşallah e, sizlerle beraber Isparta güzel izler bırakma gayretindeyiz.
Bizler de sizlerle beraber eğitime vermiş olduğumuz desteklere devam etmek istiyoruz. Hiçbir zaman eğitimden ayrı kalmadık. Hiçbir zaman bu konuyu ikinci plana bırakmadık. Eğitimin her şeyin önünde olduğunu bilerek bizler de sizlere bugüne kadar destek verdik. Bu yeni yapmış olduğumuz protokolle tekrar yeniden daha fazlasını, daha iyisini yapabilmek için beraber olduğumuzu da belirtmek istiyorum. Ve bu protokolü belediyemiz adına imzalamış olmaktan da onur duyuyorum. Hayırlı olsun inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Buradayız efendim. Teşekkürler.